Selamlar Elder Scrolls Türkiye. Bu videoda Elder Scrolls'da şövalye kültüründen bahsedeceğiz. Kılıçların şakıdığı, zırhların parladığı ve onurun her şeyden üstün tutulduğu hikayeler, fantastik edebiyatın ve rol yapma oyunlarının vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu hikayelerin merkezinde ise genellikle şövalye figürü yer alır. Sadık, cesur, dindar ve zayıfların koruyucusu olan soylu savaşçı. Peki The Elder Scrolls evreninin karmaşık ve zengin dünyasında şövalyelik kavramı nasıl bir yer tutuyor? Öyleyse gelin Elder Scrolls evrenindeki şövalyelik kültürünü veya bu kültüre benzer onurlu savaşçı geleneklerini Tamriel'in farklı ırkları ve kültürleri özelinde inceleyelim. Ve tam burada bir ara veriyoruz çünkü bana bir görev bahşedildi. Hayır, imparatorluktan değil. Bu bizzat Stendarr'ın kendisinden geldi. Dedi ki, ey içerik gezgini, bu videoyu izleyen ruhlara kendini tanıt. Çünkü her kahramanın bir hikayesi, her hikayenin de bir sesi olmalıdır. Öyleyse ben Marceline. Skyrim'in rüzgarlı dağlarında yoldaşınız, Metro 2033'ün karanlık tünellerinde umut arayan yayıncınızım. Aktif olarak Anno 1800, Skyrim, Tomb Raider ve Metro serisinin yayınlarını yapıyorum. Baldur's Gate 3 ve hatta Oblivion Remastered'ı birlikte bitirdik. Merak edenler için hepsi kanalımda. Düzenli playlistlerde seni bekliyor. Her akşam canlı yayındayım. Sen de gelmek istersen kemik kitleye katıl. Stendarr'da hoş geldin derdi ama onun işi gücü çok. Neyse biz konumuza dönelim. Şövalyeliği sadece ağır zırhlı, kılıçlı savaşçılardan ibaret görmeyeceğiz. Aynı zamanda bu kavramın sosyal statü, dini inançlar, ahlaki kodlar ve kültürel değerlerle olan derin bağlantısını irdeleyeceğiz. Tamriel birbirinden çok farklı medeniyetlere ve inanç sistemlerine ev sahipliği yapan bir kıta olduğundan şövalyeliğin tek bir kalıba sığdırılamayacağını, aksine her kültürde farklı şekillerde tezahür eden bir ideal veya yapı olduğunu baştan kabullenmek gerekir. Bretonların klasik şövalye romanslarından Nordların karanlık destanlarına, Redguardların kılıç ustalığından Altmerlerin büyülü savaşçılarına kadar onurlu savaşçı arketiplerinin Tamriel'deki çeşitli yansımalarını keşfedeceğiz. Hazırsak mızraklarımızı ve kılıçlarımızı yağlayalım. Elder Scrolls evrenindeki şövalyeliği anlamak için öncelikle bu kavramın doğduğu dünya tarihine, özellikle Orta Çağ Avrupa'sına kısa bir bakış atmak faydalı olacaktır. Şövalyelik temel olarak Orta Çağ'da ortaya çıkan, atlı ve zırhlı savaşçılığı temel alan, ancak zamanla belirli bir ahlaki ve sosyal kodu da bünyesine katan bir sistemdi. Başlangıçta profesyonel, ağır zırhlı süvariler olan şövalyeler genellikle soylu sınıfa mensup veya hizmetleri karşılığında toprak sahibi olan kişilerdi. Zamanla şövalyelik sadece askeri bir rol olmaktan çıkıp bir yaşam tarzına ve ahlaki bir ideale dönüştü. Bu idealin temel değerleri arasında şunları sayabiliriz. Lorduna veya kralına sadakat, Onur, cesaret, dini bütünlük ve muhtaçları korumak. Şövalyelerden adil, cömert ve merhametli olmaları beklenirdi. Fakat bazı görüşlere göre bu şövalyelik kodu yalnızca soylu kesime yönelik geçerli olmuş, köylüler göz ardı edilmiştir. Örneğin İngilizlerin meşhur şövalyesi William Marshall, bağlı bulunduğu lady'si Akitanyalı Eleanor'un esir düşmesini önlemek için canını ortaya koyarken savaş zamanlarında masum köylülerin evlerini yakmakta bir beis görmemiştir. Şövalyeliğe adım atmak genellikle uzun bir eğitim süreci gerektirirdi. Soylu çocuklar genç yaşta yaver olarak daha deneyimli bir şövalyenin hizmetine girer, savaş sanatlarını, saray adabını ve şövalyelik değerlerini öğrenirlerdi. Yeterli görüldüklerinde genellikle bir törenle şövalye ilan edilirlerdi. Vasallık ilişkisi şövalyelik sisteminin temelini oluşturuyordu. Barış zamanlarında düzenlenen turnuvalar ise şövalyelerin yeteneklerini sergiledikleri, onur kazandıkları ve sosyal statülerini pekiştirdikleri önemli etkinliklerdi. Aynı zamanda bahislerle keselerini doldurma fırsatı da elde ediyorlardı. Elbette bu idealler her zaman pratiğe dökülmedi. Tarih, zalim, açgözlü ve onursuz davranışlar sergileyen şövalye örnekleriyle de doludur. Ancak bu kavramsal çerçeve Elder Scrolls evrenindeki benzer yapıları değerlendirirken bize bir karşılaştırma noktası sunacaktır. Tamriel'deki hangi kültürler bu modele yaklaşıyor, hangileri farklılaşıyor ve bu farklılıkların sebebi neler? Tamriel kıtasında Orta Çağ Avrupa'sındaki şövalyeliğe birebir karşılık gelen tek ve evrensel bir yapıdan bahsetmek zordur. Ancak onurlu savaşçı kodlarına, belirli bir hizmet anlayışına ve sosyal statüye sahip asgari sınıflar veya tarikatlar pek çok kültürde karşımıza çıkar. Bu yapılar Tamriel'in kendine özgü koşulları altında şekillenmiştir. Özellikle High Rock'ta yani Ulukaya'da feodalizme benzer yönetim biçimleri, farklı tanrılara ve dini değerlere olan bağlılık ve her kültürün kendi kahramanlık mitleri şövalyeliğe benzeyen geleneklerin gelişimini etkilemiştir. Sıklıkla sorulan bir soru, gerçek anlamda şövalyelik kavramının sadece Breton kültürüne mi özgü olduğudur. Bretonların High Rock'taki feodal yapısı ve Avrupa Orta Çağı'nı andıran kültürü onları bu modele en çok yaklaştıran toplum yapar. Ancak diğer kültürlerdeki onurlu savaşçı geleneklerini doğrudan şövalyelik değil diyerek göz ardı etmek doğru olmaz. Redguardların kılıç ustalığına ve onura dayalı gelenekleri, Nordların kişisel kahramanlık ve halkını koruma idealleri veya Altmerlerin disiplinli ve görev odaklı savaşçıları da şövalyelik kavramının farklı yönlerini yansıtabilir. Tamriel'deki bu yapıların oluşumunda dini figürlerin etkisi de önemlidir. Örneğin Orsimerler ve Altmerler için bir zamanlar onur ve savaş tanrısı olan Trinimac, veya daha sonra insanlar arasında merhamet ve adalet tanrısı olarak bilinen Stendarr gibi ilahi varlıkların öğretileri onurlu savaşçı kodlarının temelini atmış veya şekillendirmiş olabilir. Stendarr'a adanmış savaşçı tarikatları, dini bağlılıkla savaşçılığı birleştiren yapılara örnektir. Tamriel'i gerçek dünyadan ayıran en temel farklardan biri büyünün yaygınlığı ve gücüdür. Büyünün varlığı savaşın doğasını ve dolayısıyla savaşçı ideallerini de kaçınılmaz olarak etkiler. Gerçek dünyadaki şövalye gücünü büyük ölçüde fiziksel yeteneklerinden, zırhından ve silahından alırken Tamriel'de bir savaşçı aynı zamanda yıkıcı büyüler yapabilen bir büyücü de olabilir. Bu durum şövalye tanımını bulanıklaştırır. Ağır zırhlı bir Battle Mage şövalye midir? Kılıcını büyülü alevlerle kaplayan bir savaşçı geleneksel şövalyelik ideallerine ne kadar uyar? Büyü, onur kavramını nasıl etkiler? Örneğin görünmez olup düşmanını arkadan vurmak onurlu bir davranış mı? Bu sorular Tamriel'deki şövalyelik benzeri yapıları incelerken akılda tutulmalıdır. Büyünün varlığı özellikle Altmer ve Breton gibi büyüye yatkın kültürlerde savaşçı kimliğinin ayrılmaz bir parçası haline gelmiş ve şövalyelik kavramını klasik Avrupa modellerinden farklılaştırmıştır. Büyü hem bir güç kaynağı hem de ahlaki bir ikilem olarak Tamriel'deki onurlu savaşçı figürünün merkezinde yer alır. Eğer Tamriel'de klasik Avrupa şövalyeliğine en yatkın kültürü arıyorsak, şüphesiz High Rock'taki Bretonlara bakmamız gerekir. Breton toplumu, Tamriel'deki diğer insanların topluluklarına kıyasla çok daha belirgin bir feodal yapıya sahiptir. Küçük krallıklar, dükalıklar, baronetlikler ve bu siyasi birimler arasındaki karmaşık vasallık ilişkileri şövalyeliğin gelişimi için uygun bir zemin hazırlamıştır. Soyluluk kavramı güçlüdür ve şövalyelik genellikle bu soylu sınıfla ilişkilidir. High Rock sayısız şövalye tarikatına ev sahipliği yapar. Oyunlarda karşımıza çıkan Daggerfall'daki Knights of the Dragon, Wayrest'teki Knights of the Rose veya Shornhelm'deki Knights of the Flame gibi örgütler kendi krallıklarına veya belirli ideallere hizmet eden organize şövalye gruplarıdır. Bu örgütlerin genellikle kendilerine özgü onur kodları, amblemleri ve görevleri bulunur. Sadakat, cesaret ve görev bilinci bunların temelini oluşturur. Breton kültüründe dini inançların, özellikle de dokuz kutsallara olan bağlılığın şövalyelikle güçlü bir ilişkisi vardır. Stendarr, şövalyelerden beklenen zayıfları koruma ve adaleti sağlama idealleriyle örtüşür. Zenithar, belki daha çok zanaatkarlığı ve dürüst ticareti temsil etse de şövalyelerin hizmet ettikleri topluma katkıda bulunma sorumluluğunu da çağrıştırabilir. Arka ise ölüm karşısındaki metaneti ve ölülerin kutsallığına saygı temsil ederek şövalyelerin ölümle olan yakın ilişkisine manevi bir boyut katabilir.
Breton şövalyeliği törensel yönleriyle de dikkat çeker. Kılıç kuşanma törenleri, lordlarına bağlılık yeminleri ve özellikle barış zamanlarında düzenlenen görkemli turnuvalar Breton kültürünün önemli bir parçasıdır. Turnuvalar şövalyelerin yeteneklerini sergilediği, onur ve şöhret kazandıkları, aynı zamanda sosyal ilişkilerin ve politik dengelerin sınandığı etkinliklerdir. Hediye alma verme ve sadakat ilişkileri lordlar ve şövalyeler arasında bağı güçlendirir. High Rock'un tarihinde bölgeye bir zamanlar hükmeden elf soyu Dirennilerin ve genel olarak Altmer kültürünün etkileri de Breton şövalyeliğinin şekillenmesinde rol oynamış olabilir. Belki de elf soyluluk anlayışı Breton feodalizmi ile birleşerek bu özgün yapıyı ortaya çıkarmıştır. İmparatorluğun merkezi Cyrodiil'e geldiğimizde şövalyelik kavramı Breton modelinden farklılaşır. İmparatorluk lejyonları Tamriel'deki en disiplinli ve organize askeri güçlerden biridir. Ancak yapıları klasik şövalyeliğin bireysel onur ve vasallık ilişkilerinden çok Roma lejyonlarını andıran kolektif disiplin, hiyerarşi ve devlete hizmet üzerine kuruludur. Lejyonerler bireysel kahramanlıktan ziyade birliğin başarısına odaklanır ve katı bir emir komuta zincirine tabidirler. Bu yapı onları şövalyelerden ayırır. Ancak imparatorluk kültüründe de şövalyeliğe benzer onur ve kahramanlık idealleri mevcut. Bunun en çarpıcı örneği yarı mitolojik bir figür olan Pelinal Whitestrake'tir. Alessia köle isyanının kahramanı olan Pelinal, hayvani bir öfkeyle savaşan, zayıf insanları koruyan ve kendini davasına adayan bir savaşçıdır. Onun hikayesi klasik şövalye romanslarındaki kutsal savaşçı veya aziz şövalye arketipine benzerlikler gösterir. Knights of the Nine tarikatı da onun mirası üzerine kurulmuştur. İmparatorların kişisel korumaları ve gizli servis ajanları olan Blades yani Yalımlar teşkilatı da onur ve sadakat kavramı ile yakın ilişkilidir. Her ne kadar geleneksel şövalyeler olmasalar da imparatora ve imparatorluğa olan sarsılmaz bağlılıkları, görevlerine olan adanmışlıkları ve sır saklama konusundaki onurları şövalyelik değerlerinin farklı bir yorumunu sunar. Genel olarak imparatorluk kültürünü bireysel şövalyelikten ziyade devlete hizmet eden, düzeni koruyan ve onurlu bir şekilde görevini yerine getiren kahraman vatandaş veya onurlu asker figürleri yüceltir. Bu figürler Breton şövalyelerinden farklı olsalar da onur, cesaret ve adanmışlık gibi ortak değerleri paylaşırlar. Hammerfell'in Kızıl Çöllerinde ikamet eden Redguardlar, Tamriel'de en eşsiz savaşçı kültürlerinden birine sahiptir ve bu kültür klasik şövalyelikten oldukça farklıdır.
Redguard savaşçılığının kökenleri, kayıp kıtadaki Yokuda'daki Sword Singers Kılıç Şakıyanlar geleneğine dayanır. Sword Singers, kılıcı sadece bir silah olarak değil, aynı zamanda ruhun bir uzantısı olarak gören, kılıç kuşanma sanatını ruhani bir disiplin seviyesine çıkaran savaşçılardı. Bu gelenekte bireysel ustalık, kişisel onur, disiplin ve kılıcın ruhu ile uyum içinde olmak esastır. Bu geleneğin zirvesindeki figürler Ansei'lerdi. Ansei'ler düşünce gücüyle veya ruhlarıyla Sheai adı verilen bir ruh kılıcı yaratabilen efsanevi ustalardı. Onların hikayeleri sadece askeri değil, aynı zamanda derin bir manevi boyuta sahip olduklarını gösterir ve onları bir tür şövalye aziz arketipine yaklaştırır. Ancak bu bağlılık bir lorda veya tanrıya değil, daha çok kılıç sanatının kendisine ve kişisel onuradır. Günümüz Hammerfell'inde Sword Singers geleneği büyük ölçüde kaybolmuş olsa da kılıç ustalığına ve kişisel onura verilen önem Redguard kültüründe hala canlıdır. Hammerfell'deki savaşçı kültürü katı bir feodal yapıdan ziyade bireysel yetenek, cesaret ve kazanılan zaferlerle şekillenen bir tür savaşçı kast sistemine veya klan yapısına daha yakındır. Şövalyeliğin temelindeki vasallık veya dini bağlılıktan çok kişisel erdemler, sözüne sadakat ve savaş alanındaki başarılar statüyü belirler. Redguardlar için onur, soyut bir idealden çok kişinin eylemleriyle kazandığı ve koruması gereken somut bir değerdir. Kılıç düelloları, onur meselelerini çözmenin yaygın bir yoludur. Summerset adalarının Altmerleri genellikle büyüdeki ustalıkları ve katı toplumsal hiyerarşileriyle bilinirler. Ancak onların da kendilerine özgü onurlu savaşçı gelenekleri vardır. Yine klasik şövalyelik tanımına tam olarak uymasalar da Altmer kültüründeki bazı unsurlar bu kavrama benzerlikler gösterir. Özellikle Welkynar gibi grifon süren elit savaşçılar belirli bir göreve adanmışlıkları, disiplinleri ve kendilerini ahlak olarak üstün görme eğilimleriyle şövalye benzeri bir yapı sergilerler. Altmer mitolojisinde önemli bir figür olan Trinimac hem bir savaşçı tanrı hem de Altmerlerin atası Aurel'in en büyük şampiyonu olarak kabul edilir. Trinimac kültü, onur, görev bilinci ve düşmanlara karşı savaşma ideallerini içerir. Trinimac'ın Aurel'in kılıcı olarak görülmesi, şövalyeliğin tanrısal hizmetle ilişkilendirilmesine mitolojik bir paralellik sunar. Bu kültün daha sonra Orsimerler tarafından Malakat'a dönüşmesi ise onur kavramının nasıl farklı yorumlanabileceğinin bir örneğidir. Altmer kültüründe soyluluk, disiplin ve uzun ömürlülük savaş sanatlarında mükemmelliğe ulaşmak için temel oluşturur. Altmer savaşçıları genellikle hem kılıç hem de büyü konusunda yeteneklidir. Onların şövalyelik anlayışı fiziksel gücün yanı sıra büyülü yetenekleri, stratejik zekayı ve kültürel üstünlük inancını da içerir. Bu, büyü ile savaşın iç içe geçtiği, klasik modelden farklı, daha büyülü bir şövalyelik anlayışının ipuçlarını verir. Ancak Altmer onur anlayışı genellikle kendi ırklarına ve kültürlerine odaklıdır ve diğer ırklara karşı küçümseyici bir tavırla birleşebilir. Bu da şövalyeliğin zayıfları koruma idealiyle çelişebilir. Skyrim'in savaşçı halkı Nordlar, Bretonların feodal şövalyelik sisteminden oldukça farklı bir savaşçı kültürüne sahiptir. Nord toplumu klanlara ve aile bağlarına dayalı, daha kabilevi bir yapı gösterir. Bu yapıda onur ve statü, soyluluktan veya bir lorda bağlılıktan çok bireysel kahramanlık, savaş alanındaki cesaret ve kişinin kendi halkına ve geleneklerine olan bağlılıkla kazanılır. Nord kültüründe kahramanlık destanları ve efsanevi figürler önemli bir yer tutar. Ysgramor gibi kurucu atalar veya Sovngarde'daki efsanevi savaşçılar, Nord onur anlayışının ve kahramanlık ideallerinin somutlaşmış halleridir. Bu anlatılarda vurgulanan değerler, şövalyelik idealleriyle bazı paralellikler taşır. Özellikle düşman karşısında geri adım atmamak ve onurlu bir ölümle Sovngarde'a gitme arzusu Nord savaşçı kimliğinin merkezindedir. Nordlar için onur genellikle kişisel güç, bağımsızlık ve topluluğa karşı sorumlulukla ilgilidir. Zayıfları koruma ideali Nord kültüründe de mevcuttur. Ancak bu genellikle kendi klanını veya halkını dış tehditlere karşı koruma şeklinde tezahür eder. Klasik şövalyelikteki gibi kurallara bağlanmış bir onur kodundan ziyade daha içselleştirilmiş, geleneklere ve ataların örneklerine dayalı bir anlayış hakimdir. Companions yani yoldaşlar gibi savaşçı grupları, Ysgramor'un mirasını takip eden onurlu savaşçılar topluluğu olarak Nord kahramanlık geleneğinin modern bir yansıması sayılabilir. Morrowind'in Dunmer kültürü, şövalyelikten ziyade dini militanlık ve büyük hanelere bağlılıkla şekillenen savaşçı yapılarına sahiptir. Tribunal Tapınağı'nın muhafızları olan Ordinatörler veya Vivec'in kişisel savaşçıları olan Beyond Armiger'ler, katı bir disipline ve dini adanmışlığa sahiptirler. Ancak motivasyonları ve yapıları klasik şövalyelikten farklıdır. Onur kavramı daha çok kendi hanesine, atalarına ve Tribunal'a veya daha sonra yeni tapınağa veya Daedric prenslerine olan bağlılıkla tanımlanır. Elsweyr'in Khajiitleri ve Black Marsh'ın Argonyalıları genellikle Tamriel'in diğer bölgelerinden oldukça farklı toplumsal ve kültürel yapılara sahiptirler. Bu kültürlerde Avrupa feodalizmi veya ona bağlı şövalyelik kavramını andıran belirgin yapılar gözlenmez. Savaşçı gelenekleri daha çok kabilevi savunma, gerilla taktikleri veya kendi özgün kültürel pratikleri etrafında şekillenir. Orsimerler, tanrı ataları Trinimak'tan miras aldıkları eski bir onur sistemine sahip olsalar da, Trinimak'ın Malakat'a dönüşümü ve Orsinium'un defalarca yıkılıp yeniden kurulması onların savaşçı kültürünü farklı bir yöne evriltmiştir. Orsimer kültürü klan içi sadakat, güç ve hayatta kalma mücadelesi üzerine kuruludur. Kan bedeli gibi kavramlar ve Malakat'ın dışlanmışların koruyucusu rolü onur anlayışlarını şekillendirir. Ancak bu klasik şövalyelikten oldukça farklı, daha sert ve pragmatik bir onur kodudur.
Tamriel'in zengin ve çeşitli kültürlerini incelediğimizde, Orta Çağ Avrupa'sındaki klasik şövalyelik modeline en yakın yapının Bretonlara ait olduğu açıktır. High Rock'ın feodal düzeni, soylu savaşçı sınıfı, şövalye tarikatları ve törensel gelenekleri bu modelle önemli paralellikler taşır. Ancak bu, diğer kültürlerde onurlu savaşçı ideallerinin veya şövalyeliğe benzer yapıların bulunmadığı anlamına gelmez. Redguardların kılıç ustalığı ve kişisel onura dayalı geleneği, Nordların kahramanlık destanları ve halkını koruma içgüdüsü, Altmerlerin disiplinli ve görev odaklı savaşçıları, hatta imparatorluk kültüründe devlete hizmet eden onurlu asker figürü, hepsi şövalyelik kavramının farklı yorumları veya kültürel eşdeğeri olarak görülebilir. Her biri kendi tarihi, coğrafyası, dini ve sosyal yapısı içinde özgün bir onurlu savaşçı kimliği geliştirmiştir. Sonuç olarak Elder Scrolls evreninde şövalyelik, tek biçimli ve evrensel bir kavramdan ziyade Tamriel'in ırksal ve bölgesel çeşitliliği içinde farklılaşan, esnek ve kültürel olarak yeniden yorumlanan bir ideoloji veya yapıdır. Bretonlar bu idealin en bilinen temsilcileri olsa da onur, cesaret, sadakat ve koruma gibi değerler Tamriel'in dört bir yanındaki savaşçı kültürlerinde kendilerine özgü biçimlerde yaşamaya devam etmektedir. Bu çeşitlilik Elder Scrolls evreninin derinliğini ve zenginliğini artıran önemli unsurlardan biridir.